Burası kesişim kümesi, görüyor musun? Şu taralı alan, burada ortak olan sayı ne?
İki.
Evet, gördün mü? Bak ne kadar kolaymış.
Uf. Yağmurlar sinemaya gitti. Ben burada ders çalışıyorum. Uf, ne kadar sıkıcı.
Matematikten durumunu biliyorsun. Tatil boyunca çalışacağız diye babana söz verdin. Yoksa ben de tatilde sana ders çalıştırmaya meraklı değilim.
Uf, sanki iyilik için yapıyorsun da.
Ne yapayım, baban İsviçre'deki Lady İlkokulu'na gitmem için gerekli yardımı yapacağını söyleyince altında kalmayayım dedim. Hadi kümeler konusu bitti. Şimdi test çözelim bakalım.
Uf, çok sıkıldım. Biraz ara versek olmaz mı?
Olmaz. Ben ne zaman istersem o zaman ara verilecek.
Gıcık ne olacak?
Hadi sızlanmayı bırak da önüne bak.
Of.
Oflama oflama, önüne bak.
Ay ne güzel filmdi, öyle değil mi?
Bence de mutlu sonlara bayılırım.
Ne saçma filmdi. Asıl aksiyon filmine gitmeliydik.
Hı hı. Saçma sapan bir kız filmiydi.
Dikkat etsene Yağmur.
Çok özür dilerim. Bir anda önüme çıktın, seni göremedim. İyi misin?
Aynı filmdeki çocuğa benziyordu. Ne kadar yakışıklıydı, öyle değil mi? Hadi hadi.
Nereden çıktı bu kar kayak tatili? Yok yok, ben gelemem evladım. Siz gidin. Ay benim romatizmalarım azar orada. Tamam tamam, biz hazırlığı yapmaya başlarız. Yok evladım, benim ne işim var dağda bayırda. Tamam tamam yavrum, gelince konuşuruz. Ay bu karda kıyamette bir bu eksikti.
Ne oldu Makbuş?
Kartalkaya'ya gidecekmişiz. Hakan hazırlık yapın diyor.
Kartalkaya neresi?
Dağın başında bir yermiş. Ay benim ne işim var bu yaştan sonra dağda bayırda. Düşer kalırım vallahi, bir yerimi kırarım.
Biz de mi gidecekmişiz?
Evet, hadi sen neyse de e benim ne işim var orada evladım?
Öyle deme Makbuş.
Ya öğretmenim misin benim ya? Ya rahat bırak beni ya.
Ne oluyor evladım?
Çabuk yukarı çıkıp tamamla şu testi, yoksa kötü olacak ona göre.
Ne yapacaksın?
Şşş.
Ay hay Allah, hay Allah.
Hadi oturalım. Geçin hadi.
Ah hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk.
Gelin bakalım içeri.
Hoş bulduk.
Gamze, akşamüstü seni alırım ben, tamam mı?
Tamam.
Üzmediler seni değil mi evladım?
Ya ne demezsin. Hoşça kalın.
Güle güle yavrum.
Hadi gel.
Hoş geldin Gamze.
Teşekkür ederim.
Çocuklar, babanız aradı. Kartalkaya'ya tatile gidiyormuşuz.
Ya yaşasın.
Yaşasın. <laughs>
Orada da ders çalışmaya devam edeceğiz Emre'ciğim.
Kızım bela mısın sen ya?
Evet.
Ee, film nasıldı?
Ay çok romantikti.
E çocuklar acıkmadınız mı?
Pizza söyleyelim. Pizza, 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 pizza.
Aa canım. Aman ne anlıyorsunuz şu pizzadan canım?
Pizza isteriz değil mi?
Pizza, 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 pizza,
Pizza, pizza, pizza, pizza, pizza.
Tamam tamam tamam
pizza.
Pizza.
tamam.
Yaşa bak böyle.
Ya yaşa bak.
Ay.
Yaşasın geldi. Ah. Ah. Ah çok yoruldum. Hiç halim kalmadı.
Ne beceriksiz şeylersiniz ya. Çabuk tutsanıza elinizi.
Aptal, şurayı doğru silsene. Anneciğim niye bunları evde tutuyoruz? Atalım dışarı, açlıktan ölsünler.
Ama hayatım, o zaman işleri kim yapacak? Senin narin ellerine ben nasıl kıyarım? Sonra kendiminkilere asla kıyamam.
O da doğru ya.
Salak salak bakmasanıza, silin şurayı. Oo, daha yapılacak bir yığın iş var.
Anneciğim sence prens beni beğendi mi?
Aman nereden bileyim ben? Bütün gece o gizemli prensesle dans etti. O baloya gelmeden önce prens gözlerini senden ayıramıyordu ama.
Yine de benden etkilendiğine eminim.
Ona ne şüphe canım, kesinlikle.
Suratıma bakacağına kapıyı açsana şabalak.
Aa.
Merhaba. Geçen gece baloda dans ettiğim prensesi arıyorum da. Acaba bunu ayağınıza deneyebilir miyim?
Uşaklarınız, yardımcılarınız falan yok mu?
Şu sıralar maddi durumumuz biraz sıkışık da kapı kapı kendim dolaşıyorum artık.
Of, bu hayalin prodüksiyonu çok zayıf. Bir uşak bile yok.
Aa, tabii buyurun buyurun. Hadi kızım denesene. <laughs>
Aa, Anne olmuyor. Olmuyor.
Zorla kızım zorla.
Aa.
Sensin o prenses. Zorla.
Olmuyor işte, görmüyor musun?
Zorlasana zorla zorla.
Sevgili prensim, bir de kardeşim deneyebilir mi?
Ay ne alakası var canım? Prens baloda dans ettiği güzel kızı arıyor. Bir hizmetçi parçasını değil.
Sakıncası yoksa deneyebilir miyim?
Oh.
Aa, aa.
Evet. Nihayet prensesimi buldum işte. Benimle evlenip sarayımda yaşar mısın? Ekonomik durumumu düzeltmek için bir ayakkabıcıda sigortalı olarak işe başlayacağım. Sizi prensesler gibi yaşatırım. Kabul ediyor musunuz?
Hayır.
Evet, evet, kabul ediyorum.
Efendim? Anlamadım.
Ne kadar?
otuz Y T L.
Ha, buyurun.
Aa, sen o pizzacı abisin.
Tesadüfün böylesi.
Hangi pizzacı abi?
Küçük hanımla biraz önce sokakta çarpıştık da.
İçeriye girmez misiniz?
Yağmurcuğum, işinden alıkoymayalım istersen.
Lütfen hatırım için.
Çok teşekkür ederim ama...
Ama ısrar ediyorum.
Yağmur.
Lütfen çarpışmamız bir işaretti bence. Rica ediyorum beni kırmayın.
Kurtuluşunuz yok anlaşılan. Lütfen girin.
Peki, küçük hanımı kırmayayım o zaman.
Buyurun.
Buyurun.
Ay inanamıyorum. Kaderimde onunla bir daha karşılaşmak varmış. Ah ah. Lay lay lay. Ne kadar güzel bir gün. Ne kadar mutluyum. Senin adın ne? La la la. La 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 la.
Kapı açık. İçeri girin. Gel bakalım yavrum.
Babaanneciğim senin gözlerin niye bu kadar büyük?
Gözüme çok kaçtı evladım.
İkisinden birden mi?
Ya sorma.
Peki senin kulakların niye bu kadar büyük?
İşitme cihazı taktım da o yüzden.
Ama senin burnun da kocaman. Ya.
Ha, yeni estetik oldum. Şişleri hala duruyor.
Peki ama senin ağzın niye bu kadar kocaman?
Seni yiyebilmek için.
Al da bunu ye.
Ay, bu daha lezzetliymiş.
Prensesim.
Yağmur?
Hmm.
Yağmur. Sen yemeyecek misin?
Yok, ben tokum.